Uyumak istemiyorum. Rahat bir uyku üzerine bir öykü. Pedagog Ayşen Oy, Mandolin Yayınları. Serra yatağında bir o tarafa bir bu tarafa dönüp duruyordu. "Uyuyamıyorum anne, uykum yok," diye bağırdı. Annesi hemen Serra'nın yanına geldi ve onunla sohbet etmeye başladı. O gün başından geçen komik şeyleri birbirlerine anlattılar. Serra, "Yatağımda aklıma kötü kötü şeyler gelmişti ve uykum kaçmıştı," dedi annesine. Annesi, uyumadan önce hep güzel ve komik şeyler düşün. O zaman uykun kaçmaz. Kötü ve üzücü şeyler düşünmek insanı huzursuz ve mutsuz eder. Uykumuz kaçabilir, dedi. Annesi tam odadan çıkacaktı ki Serra yine seslendi. "Bu oda çok karanlık ama." Annesi geri dönüp baktığında Serra'nın parlayan iki gözünü gördü. Işığı açıp, "Bir dakika bekle, sana bir sürprizim var," dedi. Serra merakla annesini beklemeye başladı. Annesi o gün Serra'ya çok güzel bir gece lambası almıştı. Serra sevinçle zıpladı. "Harika bir gece lambası," dedi. "Üzerinde en sevdiğim masal kahramanının resmi var." Serra ile annesi gece lambasını yaktılar. Artık oda hiç de karanlık değildi. Ardından annesi Serra'ya ılık süt getirdi. Serra ılık sütü içerken bir yandan da en sevdiği kitabın resmine baktı ve annesinden kitabı ona okumasını istedi. Sütü bitince Serra'nın uykusu geldi. Annesi Serra'nın yanağına sıcak bir öpücük kondurdu ve Serra mışıl mışıl uyumaya başladı. Sen de Serra gibi mışıl mışıl uyumak istiyorsan her akşam en geç saat dokuz gibi yatağına yat ve güzel şeyler düşün. Tabii ki gün boyu spor yapmayı ve arkadaşlarınla güzel ve komik şeyler paylaşmayı da unutma. O gün seni üzen bir şey olduysa bunları mutlaka ailenle paylaş. Anne ve babalar her türlü sorunda sana yardımcı olabilecek en iyi, en güvenilir kişilerdir. Yatmadan önce mutlaka ılık süt iç. Ilık çok sıcak olmayan demektir. Ilık süt vücudumuzu rahatlatır ve kolay uyumamızı sağlar. Yattığın odanın sıcaklığı da içtiğin süt gibi ılık olmalı. Yani ne çok soğuk ne de çok sıcak. Odana temiz hava girmesi için yatmadan önce odanı biraz havalandır. Yatarken de rahat kıyafetler giymeye özen göster. Başucunda bir gece lambası koyabilirsin. Karanlık bazen bizi mutsuz yapabilir. Aslında karanlıkta endişelenmemizi gerektiren ge- gerek yok ama bazen kendimizi iyi hissetmeyebiliriz. Sen en iyisi gece lambanı yatmadan önce yak. Resimli bir kitaba bak ya da hafif bir müzik dinle. Uykumuzu getirir. Anne ve babandan sana masal anlatmasını da isteyebilirsin. Artık uykuya hazırsın. Sana bu gece kocaman bir uyku öpücüğü de bu kitabın yazarından geliyor. Uzat yanağını. İyi geceler.